Merhaba. Bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldin. Bugün senin için sağlanan kaynakları kullanarak oldukça ilgi çekici ve bir o kadar da tartışmalı bir konuya odaklanıyoruz. Gümüş suyu. Belki adını duydun, belki bir yerlerde karşına çıktı. Binlerce yıldır şifa kaynağı olarak görülen bu element, yani gümüş, modern dünyada kendine nasıl bir yer buluyor? Gerçekten iddia edildiği gibi bir mucize mi, yoksa dikkatli olunması gereken bir risk mi taşıyor? Elimizdeki kaynaklar tam da bu ikilemi masaya yatırıyor aslında. Gümüş suyunun potansiyel faydaları ve beraberinde getirdiği riskler. Amacımız bu kadim maddenin bilimsel olarak ne anlama geldiğini, nasıl çalıştığını ve en önemlisi sağlığın için ne ifade ettiğini anlamak. Senin gibi hem hızlı hem de kapsamlı bilgiye ulaşmak isteyen biri için bu konuyu tüm katmanlarıyla açığa çıkarmayı hedefliyoruz diyelim. Tamam, o zaman başlayalım mı? Kaynağımız gümüşün antimikrobiyal yani mikrop öldürücü özelliklerinin milattan önce binli yıllara kadar uzandığını belirtiyor. Bu bile başlı başına inanılmaz değil mi? Yani insanlar binlerce yıldır gümüşün bir şekilde koruyucu veya iyileştirici gücü olduğunu sezmişler adeta.
Kesinlikle öyle. Bu tarihsel perspektif çok değerli bence de. Düşünsene, antibiyotiklerin keşfinden çok çok önce insanlar enfeksiyonlarla mücadele etmek için doğadaki elementlere yönelmiş. İşte gümüş kaplarda su saklamak, yaralara gümüş tozu serpmek gibi uygulamalar varmış eskiden. Ancak kaynağın asıl odaklandığı nokta şu. Bu geleneksel bilginin modern bilimle, özellikle de nanoteknolojiyle buluştuğu yer. Yani bugün konuştuğumuz gümüş suyu genellikle kolloidal gümüş veya gümüş nano parçacıkları içeriyor. İşte burada işin rengi biraz değişiyor aslında. Tarihsel kullanım ile bu modern, daha konsantre formların güvenliği ve etkinliği aynı kefeye konulabilir mi? Kaynak tam da bu soruyu soruyor ve biz de bu izi süreceğiz şimdi.
Evet, bu ayrım çok önemli gerçekten. Kaynakta ilginç bir detay daha var. Gümüş, 1938 yılına kadar Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi yani FDA tarafından resmen bir ilaç olarak kabul ediliyormuş. Yani bir zamanlar bildiğimiz ana akım tıbbın bir parçasıymış. Peki sonra ne değişti de bu statüsünü kaybetti? İlginç değil mi?
Evet, bu modern tıp tarihinin ilginç dönemeçlerinden biri. Özellikle antibiyotiklerin keşfi ve yaygınlaşmasıyla birlikte gümüş gibi daha eski ve etki mekanizması o zamanlar tam anlaşılamayan tedaviler biraz geri plana itildi diyelim. Ancak kaynağa göre gümüş tamamen de kaybolmadı. Özellikle son yıllarda antibiyotik direncinin artmasıyla alternatif veya destekleyici antimikrobiyal ajanlara olan ilgi yeniden canlandı.
Günümüzde gümüş özellikle nanoparçacık formunda, mesela diş hekimliğinde dolgu malzemelerinde, yanık ve yara bakım ürünlerinde, hatta bazı tıbbi cihaz kaplamalarında enfeksiyonu önlemek amacıyla hala kullanılıyor. Yani tamamen gözden düşmüş değil, sadece kullanım alanı ve şekli biraz değişmiş durumda.
Anlıyorum. Peki bu bahsettiğin nanoparçacıklar tam olarak nedir ve mikropları nasıl etkisiz hale getiriyorlar? Kaynak bu konuda ne diyor? Biraz açar mısın?
İşte burası işin bilimsel kalbi diyebiliriz. Nanoparçacıklar, yani bir metrenin milyarda biri ölçeğinde inanılmaz derecede küçük parçacıklar demek. Gözle görülmesi imkansız. Kaynak, gümüş nanoparçacıklarının kısaca AGNPS diye geçiyor literatürde, bakteri gibi mikroorganizmalar üzerindeki etkisini birkaç koldan açıklıyor. Şöyle ki, birincisi, bu parçacıklar bakterinin dış duvarına yani hücre zarına yapışıyor. Bu yapışma zarın geçirgenliğini artırıyor ve yapısını bozuyor. Adeta bakterinin koruyucu kalkanında gedikler açıyor gibi düşünebiliriz.
Anladım. Yani ilk darbe doğrudan savunma hattına geliyor. Peki sonra ne oluyor? İçeri mi sızıyor?
Aynen öyle. İçeri sızmayı başaran gümüş iyonları bunlar gümüş atomlarının yüklü halleri oluyor. Asıl yıkımı içeride gerçekleştiriyor. Kaynak diyor ki bu iyonlar bakterinin hayatta kalması için kritik olan birkaç sistemi birden hedef alıyor. Örneğin hücrenin enerji santralleri diyebileceğimiz solunum zinciri enzimlerini bloke ediyorlar. Enerjisiz kalan bakteri de işlevini yitiriyor haliyle. Aynı zamanda hücre içinde reaktif oksijen türleri yani ROS denilen zararlı moleküllerin üretimini tetikliyorlar. Bu ROS molekülleri de hücrenin genetik materyali olan DNA'ya saldırıyor. Hem hasar veriyor hem de bakterinin çoğalmasını engelliyor.
Vay canına. Yani hem enerji üretimini kesiyor hem de genetik kodunu bozuyor. Bayağı kapsamlı bir saldırıymış bu.
Aynen öyle ama bitmedi. Gümüş iyonları aynı zamanda protein üretiminden sorumlu olan ribozomlara da bağlanarak onların işlevini bozuyor. Proteinler de hücrenin yapı taşları ve işlevsel molekülleri olduğu için bu da ölümcül bir darbe anlamına geliyor bakteri için. Kaynağın vurguladığı büyüleyici nokta da bu zaten. Gümüş, hani tek bir hedefe kilitlenen birçok antibiyotiğin aksine mikroorganizmaya aynı anda birden fazla cepheden saldırıyor. Çok yönlü bir etki. Bu durum teorik olarak bakterilerin gümüşe karşı direnç geliştirmesini daha zor hale getiriyor.
Kaynakta Staphylococcus aureus ki bu bakteri biliyorsun cilt enfeksiyonlarından zatürreye kadar birçok soruna yol açabilir. Pseudomonas aeruginosa özellikle hastane enfeksiyonlarında ve kistik fibrozlu hastalarda ciddi sorun yaratan bir bakteri ve Escherichia coli bazı türleri ciddi bağırsak enfeksiyonlarına neden olan yaygın bir bakteri gibi önemli patojenlere karşı etkili olduğuna dair bulgulara yer verilmiş.
Bu mekanizmayı bölümle insan o zaman neden bunu her enfeksiyon için kullanmıyoruz ki diye düşünüyor ister istemez. Ama işte burada sanırım insan vücuduna olan etkileri ve güvenlik konusu devreye giriyor, değil mi? Kaynak bu konuda ne diyor? Özellikle deri üzerine sürülen ürünler ve ağızdan alınanlar arasında bir fark var mı?
Kesinlikle. Burası madalyonun diğer yüzü ve en kritik kısım belki de. Kaynak, gümüş nanoparçacıklarının özellikle topikal yani deri üzerine doğrudan uygulandığında mesela yara bantları veya kremler şeklinde genellikle düşük dozlarda dokuyla uyumlu olabileceğini belirtiyor. Hatta gümüş içeren yara örtülerinin enfeksiyonu azalttığı ve iltihaplanmayı yani enflamasyonu baskılayarak yara iyileşmesini hızlandırabileceğine dair kanıtlar da sunuluyor. Kaynakta derimizin temel hücrelerinden olan fibroblast ve keratinositlerin belirli konsantrasyonlardaki gümüş nanoparçacıklarına karşı dirençli olabildiği de ifade ediliyor. Bu da topikal kullanımın neden bazı durumlarda işe yaradığını açıklayabilir bir nebze.
Peki. Ya sistemik kullanım, yani ağız yoluyla gümüş suyu içmek? Biliyorsun pek çok ürün bu şekilde satılıyor piyasada.
İşte burada kaynak çok net bir uyarı çizgisi çekiyor. Gümüş nanoparçacıklarının ağız yoluyla alınması, yani sistemik olarak vücuda girmesi ve özellikle uzun süreli kullanımı konusunda yeterli ve güvenilir bilimsel veri olmadığını kuvvetle vurguluyor. Bilinen şu ki ağızdan alınan gümüş vücuttan öyle kolayca atılmıyor ve zamanla başta karaciğer ve dalak olmak üzere çeşitli organlarda birikebiliyor. Bu birikimin uzun vadeli sonuçları ise tam olarak bilinmiyor maalesef.
Birikim. Evet, bu kulağa pek hoş gelmiyor açıkçası. Başka potansiyel sorunlar var mı peki?
Kaynak, bazı gümüş nanoparçacıklarının vücudumuzun savunma hücreleri olan makrofajlar tarafından yutulabildiğini belirtiyor. Yani hücreler bunu bir yabancı madde gibi algılıyor. Bu durum bağışıklık sisteminin o hassas dengesini bozabilir, istenmeyen enflamatuar yanıtlara yol açabilir ya da tam tersi bağışıklık sistemini baskılayabilir. Kaynak, burada önemli bir soruyu da gündeme getiriyor. Hayvanlar üzerinde yapılan bazı çalışmalarda belirgin bir toksisite yani zehirlilik görülmemiş olması, insanlar için uzun vadeli sistemik kullanımın güvenli olduğu anlamına gelir mi?
Cevap muhtemelen hayır. Hayvan deneylerinin sonuçları her zaman insanlara doğrudan uyarlanamaz ve bu çalışmalar genellikle kısa süreli oluyor. İnsanlarda on yıllar sürebilecek bir kullanımın etkilerini öngörmek için yeterli değiller. Bu nedenle kaynak bu konuda oldukça temkinli bir duruş sergiliyor.
O zaman FDA'nın güncel tavrı ne bu konuda? Yani sonuçta bir zamanlar ilaç olarak kabul görmüş bir maddeden bahsediyoruz. İlginç.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor ve kaynağın en net mesajlarından biri burada yatıyor aslında. Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi, FDA günümüzde kolloidal gümüş veya gümüş suyu içeren ürünlerin besin takviyesi olarak ağız yoluyla kullanılmasını kesinlikle önermiyor. Hatta bu ürünlerin hastalıkları tedavi ettiği veya önlediği yönündeki iddialara karşı aktif olarak uyarılar yayınlıyor. Neden diye sorarsan, çünkü kaynağa göre bu iddiaları destekleyecek yeterli, güvenilir bilimsel kanıt bulunmuyor. Yani bağışıklığı güçlendirdiği, kanseri tedavi ettiği, enfeksiyonları iyileştirdiği gibi iddiaların bilimsel bir dayanağı yok.
Anladım. Yani etkinlik kanıtı yok. Peki ya güvenlik? FDA'nın endişesi sadece etkisizlik mi yoksa başka bir şey var mı?
Hayır, güvenlik endişeleri de çok belirgin. Hem FDA'nin hem de kaynağın özellikle dikkat çektiği bir durum var. Arjiri denilen bir durum. Bu, gümüşün vücutta birikmesi sonucu ortaya çıkan ve maalesef kalıcı olan bir durum. Cilt, özellikle güneş gören bölgelerde böyle mavimsi gri bir renk alıyor. Bu estetik bir sorun gibi görünse de aslında gümüşün vücutta ne kadar biriktiğinin ve atılamadığının gözle görülür bir işareti. Yani bir toksisite belirtisi. Ve en kötüsü bir kez geliştikten sonra geri dönüşü yok bildiğimiz kadarıyla. Kaynak bu noktada önemli bir felsefeyi de hatırlatıyor. Bir şeyin doğal olması onun otomatik olarak güvenli olduğu anlamına gelmez. Yani bitkisel veya elementsel bir ürün de pekala toksik olabilir. Bunu unutmamak gerek. Evet, bu arjiri durumu gümüş birikiminin en somut kanıtı belki de. Kaynağın altını çizdiği gibi bir maddenin sadece potansiyel faydasına veya etki mekanizmasına değil, aynı zamanda potansiyel zehirliliğine yani toksisitesine ve vücuttan nasıl atıldığına yani farmakokinetiğine bakmak zorundayız. Bunu daha geniş bir çerçeveye oturtursak aslında sadece gümüş suyu için değil, popüler olan tüm takviyeler veya alternatif tedaviler için geçerli bir yaklaşım bu. Vücudumuza ne aldığımızı, neden aldığımızı ve bunun olası sonuçlarının ne olabileceğini sorgulamak gerekiyor her zaman.
Çok net bir uyarı oldu bu.
Peki tüm bu bilgileri bir araya getirdiğimizde senin için kaynağın ana mesajı nedir? Gümüş suyu konusunda neye dikkat etmeliyiz özetle?
Kaynaktan çıkan ana mesaj bence oldukça dengeli ve net. Gümüş, özellikle nano parçacık formunda, belirli topikal uygulamalarda, yani deri üzeri kullanımda, örneğin yara bakımında veya bazı tıbbi cihazlarda enfeksiyon kontrolü için potansiyel taşıyan bir madde. Antimikrobiyal özellikleri bilimsel olarak da destekleniyor, bunu gördük. Ancak iş ağız yoluyla tüketime, yani gümüş suyunun içilmesine geldiğinde durum tamamen değişiyor. Etkinliğine dair güvenilir bilimsel kanıt yokken, başta arjiriya olmak üzere vücutta birikim ve potansiyel toksisite gibi ciddi riskler mevcut. Uzun vadeli güvenliği konusunda ise büyük soru işaretleri var.
O zaman kaynak kullanmayı düşünenler için ne gibi somut önerilerde bulunuyor? Nelere dikkat etmeli?
Kaynak birkaç pratik noktaya değiniyor, şöyle özetleyebiliriz. 1. Güvenilirlik işaretleri. Eğer gümüş içeren bir ürün, özellikle de topikal bir ürün kullanmayı düşünüyorsan, kaynağın önerisi şu. İçeriği, konsantrasyonu belli olan, mümkünse güvenilirliği tescillenmiş, mesela belirli standartlara uygun ürünlere yönelmek önemli. FDA gibi kurumların onayladığı tıbbi cihaz veya ilaç formlarını kaynağı belirsiz takviyelere tercih etmek çok daha mantıklı olabilir. 2. Kullanım yolu. Bu çok net. Deri üzerine topikal kullanımı ağız yoluyla sistemik kullanıma kesinlikle tercih et. Ağızdan alımın riskleri olası faydalarından çok daha ağır basıyor gibi görünüyor mevcut verilere göre. 3. Yan etki takibi. Herhangi bir gümüş içeren ürün kullanırken, topikal bile olsa, ciltte beklenmedik renk değişimi, alerjik reaksiyon gibi belirtiler ya da sistemik kullanım sonrası karaciğer, böbrek fonksiyonları veya bağışıklık sistemiyle ilgili olabilecek herhangi bir şüpheli durum ortaya çıkarsa, kullanımı derhal bırakıp bir sağlık profesyoneline yani doktora başvurmak şart. Beklememek lazım. 4. Temel prensip, önce zarar verme. Bu tıbbın temel ilkesi biliyorsun ve kaynağında vurguladığı bir nokta. Vücudunda neyin eksik veya fazla olduğunu bilmeden, bir sorunun kaynağını anlamadan rastgele takviyeler veya alternatif ürünler kullanmak yerine durumu bir uzmanla yani hekiminle veya eczacınla konuşarak kanıta dayalı ve güvenli yöntemleri tercih etmek her zaman en doğrusu. Kendi kendine tedaviye kalkışmamak lazım.
Özetle, gümüş suyu gerçekten de iki ucu keskin bir kılıç gibi, bir yanda mikroplara karşı potansiyel bir güç barındırıyor gibi görünüyor, diğer yandaysa özellikle bilinçsiz ve kontrolsüz kullanıldığında ciddi ve hatta kalıcı sağlık riskleri taşıyor.
Yani kadim bir şifa aracı imajıyla modern bilimin güvenlik uyarıları arasında sıkışmış bir madde diyebiliriz sanırım.
Kesinlikle. Üzerine biraz daha kafa yorman için son bir düşünce sunayım istersen. Bu inceleme gümüşün özellikle nano parçacık boyutundaki etkilerine odaklandı, değil mi? Şimdi nanoteknoloji hayatımızın her alanına giriyor. Gıdalarda, kozmetiklerde, elektroniklerde, tekstilde, her yerde var artık. Bir maddenin sadece kimyasal yapısı değil, fiziksel boyutu ve şekli değiştiğinde biyolojik etkilerinin de bu kadar dramatik şekilde değişebilmesi aslında sadece gümüş suyu özelinde değil, genel olarak nanomateryallerin güvenliği hakkında çok daha büyük sorular doğuruyor. Yani bir maddenin ölçeği küçüldükçe onunla olan ilişkimiz, vücudumuzdaki yolculuğu ve potansiyel etkileri nasıl değişiyor? Bu kaynağın doğrudan derinlemesine incelemediği ama hepimizin aklında bulundurması gereken geleceğe dönük çok önemli bir soru bence. Acaba farkında olmadan nelere maruz kalıyoruz ve bunların uzun vade ve sonuçları ne olacak? Düşünmeye değer.
Bu gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir nokta. Gümüş suyu özelindeki bu kapsamlı yolculukta bize katıldığın için çok teşekkürler. Umarız bu bilgiler, bu popüler ama bir o kadar da karmaşık konu hakkında daha net bir bakış açısı kazanmana yardımcı olmuştur.